Merhaba arkadaşlar. Bugün Eylül bize gelecekti ama galiba geç kaldı. Ben bir Eylül'ü arayayım hemen. Eylül'ü ara. Alo Eylül.
Ee, şey ben hemen geliyorum. İftara hazırlık yaptın değil mi?
Evet tabii ki de masaya kola, patlamış mısır gibi şeyler koydum.
Tamam, hemen kapının önündeyim ve şu anda girdim.
Tamam.
Ne yapıyorsun?
Merhaba.
İyiyim. Hadi her şeyi hazırladın. Son iki dakika kadar birkaç tane daha şey hazırlayalım.
Bak yatağın nasıl? Bir yer bulamadım, en azından merdivenin altına yaptım.
Neyse sorun yok, ben orada da kalırım.
Hadi gel.
Masaya şunları yerleştir.
Masaya otur. Son on iki saniye.
Daha olmadı. Evet. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
<laughs> Tamam. Yemeğim, yemeğim de güzel. Ay! Ağzımda o kadar şey var ki konuşamıyorum.
Güzel yiyebilirim. Ay çok fazla abartmayalım. Ben çok güzel ya. Su içme.
Hadi bak.
Su içmeyi unutma bak, ben su içeceğim şimdi. Oh çok iyi. Çok iyi geldi.
Ben de su içeyim.
İftarda pamuk şeker yiyen tek kişi benimdir herhalde. Dur bir parça sana da vereyim.
Galiba.
Al.
Güzelmiş.
Çok güzel.
Hadi ya gel yataklara.
Hmm, ben şiştim.
Zaten saat çok geç oldu, hadi. Sen de uyu.
Hayır daha yapmayalım ya. Biraz televizyon izleyek mi?
Üst katta izleyelim, daha heyecanlı.
Üst katta var mıydı?
Var tabii ki.
Aa yarın da ben de sabah. Yarın da ben de iftar açalım mı? Belki de sabahlarız.
Olur.
Gerçi o kadar sabahlamayı sevmiyorum. Dur ben bağdaş kurup oturacağım. Şuraya oturayım. Uf ya şu program kadar eğlenceli bir şey olamaz. Çok komik değil mi bu program?
En çok bu komik ama.
Ay doğru, ben bunu da geçen gün izlemekten yere düşmüştüm biliyor musun? <laughs> Komik. Hadi benim biraz uykum geldi, ben yatacağım. İyi geceler.
İyi geceler. Ben de birazdan yatarım. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım sence? <laughs> Eylül uyurken disco vereceğim. Hadi bakalım arkadaşlar. Gitarımızı çıkaralım. Evet.
Ya bu ne ses ne? Deprem oluyor sandım, sus. Yatacaksan yat bak.
Tamam ya, yatıyorum.
Allah Allah. Hemen bir de altta yatıyorum. Kulağım çınladı resmen.
<laughs> İyi geceler arkadaşlar. Ertesi gün. Ay, günaydın.
Günaydın.
Nasılsın bugün?
İyiyim. Dün konser vermeseydin daha iyi olacaktım.
<laughs> Evet, o konser çok iyiydi ama ya. Yani sen de biraz.
Hadi akşam bize gideceğiz ya hani marketten alışveriş yapalım. Ben gidiyorum hemen markete. Sen de benim yanıma gelirsin artık.
Tabii birazdan gelirim. Ben biraz eee, beni arkadaşım da bir yere davet etmişti de hemen onun yanına gidip geliyorum. Aa, arkadaşım oyundan çıkmış ya. Uf. Neyse ben de robotun oralara gidip bir şeyler falan alayım.
Ay, ben geldim.
Nereye geldin?
Ben geldim. Hmm, ben marketteyim. Telefon çekmiyor buradan. Hemen gel. Şey market, hani P K X D market var ya, oradayım.
Ha tamam, hemen geliyorum. E yoksun, neredesin?
İftara.
Ha sen o markettesin.
Evet ya. Sen Mina markete gitmişsin. P K X D markete geleceksin.
P K X D market nerede? Ya anlamadım ya. Doğru dürüst bir söyle.
Hani boyun yaptırdığı var ya, hani buildinglerde var ya bir tane P K X D market.
Ne?
Boy.
Neyse ya ben gelmeyeyim. Ben bir yere gidip ben bir yere uğrayacağım da.
Tamam, kapatıyorum, ben bir şeyler alacağım iftara.
Tamam, bay bay. Dıdıt dıdıt.
Bay bay.
Aa, burada dans ediyorlar. Ben dans edeyim. Bu dans bende yok ama.
Elif aranıyor. Elif aranıyor.
Alo.
Elif, iftara ne istiyorsun?
Şey olabilir ya belki.
Enerji içeceği falan alayım mı? Ne alayım? Pizza alabilirim.
Ener enerji içeceği olabilir.
Pastalardan ne istiyorsun? Çilekli mi, çikolatalı mı, ne istersin?
Bilir, bil, bilirsin sen ya. Çilekli severim ben. Ben asla çikolata yemem ayrıca.
Tamam. Biraz meyve de alıyorum iftar için. Şuradan.
Al tabii ki.
Hadi bay bay, senin işin vardır.
Tamam ben...
Of ya. Eylül olmayınca da ben çok sıkılıyorum şimdi. Neyse biraz birazdan Eylül'ün evine gitmem gerek. Saat geç oluyor.
Kend- kendini online yapsana hani.
Akşam olmak üzere. Neden?
Yap be.
Geliyorum hemen.
Markette ne alacağımı bilemedim ki, sen neyi seviyordun? Gel birlikte yapalım hemen. Zaten birazdan iftar olacak. Biliyorsun.
Ha, sen bu markettesin.
Evet ya. Bin bir türlü market gezmişsindir sabahtan akşama kadar. Birazdan iftar okunacak. Hadi ne istiyorsan al sen de, ben de şuralara bakacağım.
Meyve falan alabilirim. Ee,
Aynen. Ödemeyin şu kasalar varmış şurada, oradan yapıyoruz. Şuradan şey yapalım. Hı. Poğaça da alıyorum ben. Sen seviyor muydun?
seviyordum. Ben ben sınıra ulaşmışım zaten.
Ben bayağı bir şey aldım hadi. Gidelim yavaştan. Dur şuradan kasadan hemen ödemeyi yapayım. Ben hemen gidiyorum.
Ben de zaten şu an senin evine varmak üzereyimdir. Senin evin neredeydi ya? Ben onu bile unuttum.
Yok artık benim evimde unutmazsın.
Unuttum. Neredeydi senin evin? <laughs> Neyse. En sonunda davet ettin beni.
Hadi gel, ben seni bekliyorum.
Aa, aynı dünyada değilmişiz ki. O yüzden bulamadım ben.
Tamam. P K X'de markette çok harcama yaptık. Hadi artık git. Kızımı çıkaralım.
Acaba biraz parti mi versek?
Ben, ben hazırlıkları yapıyorum. Hadi bay bay, kapatalım.
Tamam. Dıdıt dıdıt. Ya cidden bu sefer senin evini bulamadım.
Öf, tamam. Ben senin evinin önüne geliyorum. Oradan alırım ben seni. Bisikletle gideriz.
Tüyleri takip et.
Ben seni alıyorum çünkü iftara çok az dakika kaldı. Hadi sen kendi evinin önüne gel.
Ben senin evinin önündeyim.
Ay ne ara geldim? Ben senin evinin oraya kadar geldim. Beni, beni de oraya kadar uğraştırdın.
Neden bütün kapıları kapattın?
Neyse. Ya oralarda biraz özel şeyler var. Neyse. Hadi iftara son elli saniye kalmış. Biraz hazırlık yapalım. Sonra da yemeğe başlarız. Oruç da kafama vuruyor gerçekten.
Ya hadi ya. İftara çok az kaldı.
Tamam. Son beş saniye. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Allahu Ekber, Allahu Ekber demeyi unuttum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Orucumu bozdum. Tam iki saniye daha varmış.
Ya neyse ben yemedim. Ya,
Ya.
çok güzel yemek. Neyse.
Tabii ki ben yap.
Neyse en azından bu saate kadar durmayı başardım.
Ya iki, son iki saniye kala yemek bozulur mu?
Neyse. Ya bana yatak hazırlamadın mı?
Burada burada Ranza. İlk giden en üst sırası kazanır. Ya.
Ben kazandım. Hadi iyi geceler.
Tamam. İyi geceler. Biraz konuşalım ya, ne uyuması? Mina Y T diye bir YouTuber.
Ya tam da gözlerim kapanmıştı. Haydi uyuyalım.
Ya bir şey diyeceğim. Hani Mina Y T diye bir YouTuber vardı ya.
Mina Y T mi?
Evet, çok iyi bir YouTuber var ya. Ama kimse ona abone olmuyor.
Aa, dört abonesi var. Keşke beş bin abone olabilseydi.
Var ya ama çok kaliteli videolar çekiyor. En son bir iftar açma videosu çekmiş Bisküvi Y T ile. Of ne kadar izlenmiş biliyor musun?
Ya.
Hadi iyi geceler.
Ay tamam, iyi geceler. Ertesi gün.
Tamam, hadi.
Hadi bay bay.
Evden çıkalım, robota gidelim, biraz dans edelim ve bu videoyu sonlandırırım.
Bitirelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Çok hava, çaba harcadık.
Evet.
Kaç saat sürdü hiç bilmiyoruz.
Yani kaç saattir uğraşıyoruz bu video için.
Şimdi şu dansı yapalım. Şu dans. Şu şu o değil o değil şu.
Ha, tamam. Hemen yapıyorum.
Geçen gün çünkü onu yapmıştık. Neyse. Şimdi bu videoyu da bir konfetiyle bitireceğiz diyorum ve konfetimin kalmadığını fark ediyorum. Neyse siz yine bittiğini sayın. Ve hepinize bay bay.
Bay bay.